Peki hani yaştan açılmışken konu, 60 yaşında olduğunuzu ifade ettiniz. Şimdi sizin yaşınızdaki kişiler genelde standart hayata bağlıyorlar biliyorsunuz Türkiye'de. Kahveden eve ya da işte camiden eve ya da işte böyle hani bazıları işte akraba ziyaretleriyle hayatlarını bir rutin içerisinde geçiriyorlar. Peki Yaşar Eren'i stoksuz e-ticarete, mağazan olsun yapısının içerisinde olmaya iten motivasyon neydi? Çünkü bunu ben çok iyi tanıdığım için hani bu yönden size bir ihtiyaçtan dolayı faturalarınızı ödemek için falan burada faaliyette bulunmuyorsunuz. Onunla ilgili zaten bütün yapınızı kendi daha önce yaptığınız ticari işlerinizden, kariyerinizle oluşan şirketlerden dolayı sağlamış durumdasınız.
Kesinlikle.
Peki buradaki stoksuz e-ticaretin içerisinde sizi motive eden, buradaki ticaretin içerisinde çalışmanızı sağlayan neydi?
Evet, güzel bir soru. Tahmin edebiliyordum böyle bir sorunun gelebileceğini. Hazırlanmış değilim ama spontane bu konuyla ilgili olarak da cevabımı vermekte yarar görüyorum. Arkadaşlar bakın, ben emekliyim aynı zamanda. Düzenli bir emekli gelirim var. Evim var, barkım var. Maddi hiçbir sorunum yok. Çok net ve dürüstçe bunu ifade etmekte yarar görüyorum. Ancak şöyle bir olayım var. Bunun çok net bir şekilde açıklamakta yarar görüyorum. Ülkemizde bakın benim gibi emekli, işinden ayrılmış, iş arayışında olan, evinde ev hanımı olarak, ev kadını olarak veya üniversiteyi bitirmiş genç delikanlı veya evde yaşayan kız yavrularımız var. Bu çocukların her birisi iş arayışı içerisinde ve bu iş arayışı o kadar böyle bazen aileler bazında ve kişiler bazında strese, gerginliğe neden olabiliyor ki. Ben de dedim ki kendi kendime özellikle mağazanolsun.com'da öylesine güzel bir altyapı sistem kurulmuş ki bu sistem, ya ilk önce dedim ki kendi kendime, Edibe Hanım bana bu konuyu teklif ettiğinde mali müşavir olarak önce kendisine çok samimi bir şekilde şunu sordum. Edibe Hanımefendi, siz bu işin içinde misiniz mali müşavir olarak? Evet, ben içindeyim Yaşar Bey dedi. Ben içinde olduğum için size böyle bir konuyu dedi güvenli bir şekilde teklif ediyorum. Edibe Hanım dedim, siz işin içindeyseniz ben size sonuna kadar güveniyorum. Ne yapmam gerekiyorsa bakın en fazla 2-3 dakikanın içerisinde karar verdim. Bir arkadaşım bana teklif etti, bana teklif edilmeye değer olan bir değeri sundu.
Ve ben anında karar verdim. Anında mağazamı satın aldım ve sistemin içerisine 24 saatlik bir süre içerisinde mağazamın da satın alınmış bir vaziyette mağazamın açılmışını gerçekleştirdim. Ondan sonra dedim ki kendi kendime, bu iş bir eğitim işi, bir süreç. Ve bu süreçte ben bu sistemin öğrencisi olacağım. Bütün bilgilerimi bir yere koydum arkadaşlar. Bakın çok net söylüyorum. Bütün bilgilerimi bir tarafa koydum. Bu sistemin içerisinde dedim ki ben bu sistemi doğru öğreneceğim. Nereden öğreneceğim? Nasıl öğreneceğim? Önceki mağazamızın içerisinde bir eğitim sistemi var. Nasıl başlarız diye. Ve ondan sonra da çarşamba ve perşembe günü eğitimlerini bir kez dahi kaçırmadım. Bakın cenazem vardı. Cenazem dahi olsa saat 21.30'da başlayıp 22.30'da biten bir saatlik zamanımı özel olarak ayırdım ve bu sistemin öğrencisi ne kadar? 3 ay. 3 ay boyunca benim fazla sesim soluğum çıkmadı Zafer Bey.
Noktaya temas ettiniz hocam. Birincisi hani öğrenci olmanın yaşı olmadığının açık bir göstergesisiniz, örneğisiniz. Girdiğiniz sistemde başarılı olmanın da aslında formülü birazcık o işin öğrencisi olabilmekte saklı. İkinci olarak da bu öğrenci olmanın sonrasında buradaki işi öğrendiğimizde, buradan kazanç elde etmeyle ilgili süreci keşfettiğimizde, Türkiye'de bir de hem büyük bir iş arayan kesim var, girişimci olmak isteyen bir kesim var. 9-6 memur hayatı yaşamak istemeyen, başka birinin emrettiği bir iş hayatını istemeyen, kendi işinin patronu olmak isteyen bir kesim var. Fakat bu kişiler ne yapacaklarını, nasıl yapacaklarını, nereden başlayacaklarını bilmiyorlar. İşte bütün aslında mağaza nosundaki şu an 1700'den fazla mağaza sahibi her biri birer örnek. Öncelikli olarak kendi taraflarında işin öğrencisi olmayla başlamalılar. Nasıl Yaşar hocamız çarşamba, perşembe eğitimlerini hiç kaçırmadım diyorsa, buradaki aslında başarılı olmanın tek bir formülü var. O da bir dönem öğrencisi olabilmek.